Ee, Ben sana birkaç soru sormak istiyorum.
Hı.
Ee, Sen kaçıncı sınıfsın ve ne okuyorsun?
Şu an üçüncü sınıf otel yöneticiliği bölümünde okuyorum. Üçüncü sınıftayım.
Çok güzel. Ee, Neden Özyeğin Üniversitesi seçtin?
Ya Özyeğin Üniversitesi şey Türkiye'de biz her zaman böyle şey olarak görüyorduk zaten. Benim üniversiteye ilk gireceğim zamanlarda da hocalarımız şey derdi hani seçin gidin, güzel bir üniversite gerçekten. Yeni olmasına rağmen e, çok geleceği çok e, parlak derlerdi onun için aslında.
Güzel. Memnun musun?
Çok çok seviyorum okulumu.
Çok güzel. Ee, Tavsiye edebilir misin Özyeğin Üniversitesi e, yani uluslararası öğrencilere?
Tabii ki. Aa, tabii ki. Yani uluslararası öğrencilere çok önem verdiklerini biliyorum burada. Türk öğrencilere de e, tavsiye ediyorum. Çünkü bence hani okul e, vermesi gereken eğitimi çok, hani özellikle bizim bölümümüz için söyleyeyim, eğitimi gerçekten çok iyi veriyor. Hani e, yapacağınız işe çok hazırlıklı aslında mezun oluyorsunuz diyebilirim. Staj şeyleri de, fırsatları da çok güzel.
Güzel, teşekkürler.
Hı hı.
Ve son soru, Özyeğin Üniversitesi üç kelimeyle anlatabilir misin? <laughs>
Aa, Özyeğin Üniversitesi'ni üç kelimeyle anlatabilir miyim? Vallahi <laughs> üç kelimeyle e, profesyonel, e, eğlenceli,
But it's about like, you know,
bir de ev, yani evim gibi.
Ay çok güzel.
Evet, evet.
Profesyonel, eğlenceli ve ev gibi.
Ev.
Çok güzel.
<laughs> Evim gibi.
<laughs> Çok teşekkürler, memnun olduk.
Ben teşekkür ederim, ben de. <laughs>
İyi günler. Başarılar diliyorum.
Ah, aa, teşekkürler. <laughs> Şeylere de, yeni öğrencilere de vallahi başarılar. Siz ne? <laughs> Şapşal.
Ciao ciao.
<laughs>